Feminen bir kızı hak etmiyorsun çünkü yeterince maskülen değilsin. Bir önceki videoda tamamen şundan bahsettim. Dedim ki bir erkeksen maskülen olup olmadığını anlayabileceğin 3 tane soru var ve al bu soruları cevapla. Buna göre maskülen misin değil misin görmüş olursun. Ya da bir önceki videoyu izlediysen az çok neyden bahsettiğimi biliyorsundur zaten. Ve oradaki sorulardan bir tanesi şuydu. Eğer sevgilinle bir yere gideceksen buluşmaların çoğunu sen mi planlarsın o mu planlar? Yoksa hani biraz daha %50 %50 midir? Ve gerçekten o kadar fazla insan bir bok bildiğini zannedip altta şey yazdı ki işte maskülenlik böyle ölçülmez, işte maskülen olmak istiyorsanız şöyle böyle. En son ilişkin nasıldı? Ya da son ilişkin oldu mu? Daha önceden ilişkin var mıydı? Şu an ilişkide misin? Bir önceki ilişkinde sevgilin sana her gün sana ne kadar aşık olduğunu anlattığı, sana hayranlık duyduğunu anlattığı şeyler mi söylüyordu? Buna verdiğin cevap muhtemelen hayır. Ancak yine de en maskülen, en feminen, en güzel, en bilgili kişinin sen olduğunu zannediyorsun. Ki muhtemelen doğrudan oldukça uzak. Çünkü gerçekten şu anda bak, ciddi söylüyorum. Daha önce kaliteli bir ilişki yaşadıysan, sevgilinin ve senin aranızda gerçekten tutku hissettiğiniz, gerçekten ona baktığın zaman, sadece bak aşk demiyorum, tutku diyorum. Hissettiğin bir ilişkide bulunduysan muhtemelen erkeğin erkek gibi davranması ve kadının da kadın gibi davranması gerektiğini biliyor olacaksın. Çünkü küçük bir örnek vereyim sana. Dışarıda bazı çiftleri görüyorsun ya, hani kadınla erkek çok da böyle şey gibi değiller, ayrışmış gibi değiller. Bu insanlar eve gittiği zaman gerçekten sence hayvan gibi sevişiyorlar mı? Bana cidden söyle. İki tane insan var, evinize geldi. Belki bu senin annenle babandır. Gün içerisinde zaten yeterince stresliler. Annen o feminen enerjisini saçamıyor, baban o liderliği göstermiyor. Sence gerçekten de son 2 yılda bir kere bile seviştiler mi? Belki de sevişmişlerdir, evet. 1, 2. Ancak dışarıda gerçekten bir aile, bak eğer gerçekten maskülen bir babaya ve feminen bir anneye sahipsen bu dünyadaki en şanslı insanlardan bir tanesisin. Müthiş rol modellerin var. Ancak çoğumuzun yok, muhtemelen senin de yok. Dışarıda bir tane adam gördüğünde ve bir tane kadın gördüğünde iki insan. Erkek maskülen, gayet iyi bir şekilde liderlik ediyor, ona göre giymiş, ona göre davranıyor. Yanında bir kadın var, gayet feminen, gayet neşeli, gayet enerji saçıyor. Sence bu insan az önceki feminen ve maskülen enerjisi adam akıllı belli olmayan, ikisinin de ortada bulunduğu insanlara göre daha mı fazla sevişiyordur, daha mı tutkulu sevişiyordur yoksa aynı mıdır? Bak bu inanılmaz önemli bir soru. Çünkü eğer bana diyorsan ki Furkan ben zaten feminen bir şey birisini aramıyorum ya da kadınsan ben zaten maskülen bir erkek aramıyorum. Hani ben bir hayat yoldaşı, sonsuza kadar işte arkadaş gibi takılacağımız, böyle birbirimizi seveceğimiz, sayacağımız ama hani %50 %50 olacağımız, her şeyi beraber yapacağımız ve herhangi bir şekilde aramızda inanılmaz bir cinsel çekim olmasa da sorun olmayacağı bir ilişki arıyorum. Seni yadırgamıyorum. Olabilir. Bak tercihlerim bu olabilir.
Ve eğer %50-50 bir ilişkiyi arıyorsan, işte kadınla erkek her konuda eşit olmalıdır, şöyledir böyledir, o bunları yapar, ben bunları yaparım ve yaptığımız her şey eşittir. Tamam, o zaman böyle bir ilişki yaşayacaksın. Ancak diyorsan ki ben ileride evlendiğim zaman bile, evlendikten 10 yıl, 20 yıl sonra bile deli gibi aramda tutku bulunan bir kadın istiyorum diyorsan maskülen bir erkek olmak zorundasın. Şöyle küçük bir örnek vereyim. İki tane mıknatıs düşün ve bu mıknatıslardaki eksi yükler yapıştırılmış. Eğer bilmiyorsan küçük fizik dersi, mıknatıslardaki ya da herhangi bir yerdeki yüklerden artı ve eksilerden artılar hareket etmez, eksiler hareket edenlerdir. Elektronlar. Şimdi eksileri ama yerlerine yapıştırdık, tamam mı? Hiçbir şekilde hareket etmiyorlar. Ve iki tane nötr mıknatıs düşün. Nötr. Artı ve eksi yükleri birbirine eşit. Her yerine eşit dağılmış. Bu iki mıknatısı birbirine yaklaştırdığın zaman hiçbir şekilde tepkime olmaz. Birbirlerini çekmezler, itmezler. Hiçbir şekilde. Normal sanki şu mouse'la defteri yan yana koyuyormuşsun gibi olur. Hiçbir fark olmaz, tamam mı? Ama bir de şunu düşün. Bir tane full eksi yüklü mıknatıs, bir tane de full eksi yüklü mıknatıs. İkisi de eksi yüklü. Aynı yük ya da artı artı. Bu ikisini birbirine yaklaştırdığın anda birbirlerini köpek gibi iterler. Çünkü aynı yük. Feminen feminen, maskülen maskülen. Az önce verdiğim örnekte %50 %50 idi. Şimdi eksi eksi ise ya da artı artı ise, yani maskülen maskülen ya da feminen feminen birbirlerine çekilmezler. Çünkü az önce anlattığım gibi eksi ve eksi kutup birbirlerini iteceklerdir. Çekim hissetmezler. Ancak bir de şunu düşün. Dedim ya bak, eksi yükler yerlerine sabit. Birisi full eksi yüklü, birisi full artı yüklü. Mıknatıs kendi içerisinde kutuplaşamıyor yani, sabit yükleri. Bunlar birbirlerine bak şöyle tutsam bile öyle bir çeker ki. Çünkü ikisi farklı yükler. Eğer bir kadınla aranda herhangi bir şekilde cinsel çekim yaratmak istiyorsan, sana bağlanmasını istiyorsan arada feminen maskülen dengesi olmak zorunda. Bak ben sana şey demiyorum. %50-50 olan bir ilişkide insanlar birbirini sevemez demiyorum. Sevebilir. Feminen feminende bile sevebilir. Ancak arada tutku olmaz. Cinsel çekim olmaz. Muhtemelen senin aklındaki yanlış ilişki kavramı şuradan kaynaklanıyor. Türkiye'de baktığın zaman çoğu anne ve baba feminen ve maskülen gibi. Evet hani işte baba gider ekmeğini kazanır, hedeflerine yönelir falan filan, işte para getirmeye odaklanır. Anne daha çok ev hanımıdır, çocuklarına bakar falan. Baktığın zaman evet maskülen feminen gibi duruyor. Ama öyle değil. Çünkü babaların genelde yaptığı tek şey eve para getirmek. Eşinin herhangi bir ihtiyacıyla onun duygusunun beslenmesiyle ilgilenmiyor. Ya da senin annen zaten o kadar çilekeş olmuş, zaten ev işlerinden hırpalanmış ve babandan sevgi hissetmediği için kadın enerji saçamıyor. Ve sen de ister istemez şunu düşünüyorsun. Ben annem ve babam gibi olmayacağım. Çünkü çok da sağlıklı durmuyorlar. O yüzden %50-50 olmalı. Hayır. Bak ben sana çok daha iyi bir formülü sunmaya çalışıyorum. Modern dünyada feminenlik ve maskülenlik doğru şekilde, sağlıklı şekilde. Ve bu sadece şey de demek değil. Bak ben en büyük feminist benim aslında. <laughs> İnternetteki en büyük feminist benim. Çünkü ben şunu söylüyorum. Sen eğer olman gereken gibi bir erkek olursan etrafındaki her kadın da feminist bile olsa, erkeklerden nefret bile etse, Seni sevecek. Çünkü aranda ister istemez bir çekim oluşacak. Bir kadın senden nefret etse bile sana çekinmekten kendini alıkoyamayacak. Çünkü maskülen davranıyorsun. Çünkü ister istemez bak, maskülenliğin özelliklerinden bir tanesinin liderlik olduğunu söylemiştim. Ve maskülen bir erkek, lider bir erkek ister istemez yanındaki kadınların da o sırada ne kadar feminen olacağını belirler. Eğer sen bir ortama girdiğin zaman, eğer sen sevgilinleyken sonuna kadar maskülen davranırsan oradaki kadınları da feminen olmaya iteceksin zaten. Ya şeyi görmüşsündür. Bazı internette sözde feministler vardır. Kadınlar der ki işte erkeklerden şöyle nefret ediyoruz, böyle nefret ediyoruz. Evine bir gider kocacım kocacım. Ne değişiyor? Kadın çünkü kocasının yanında değilken tamamen maskülen enerjisinde, tamamen o anda nefret saçıyor hem de kendi toksikliğiyle. Evine geldiği zaman bir anda feminen kesiliyor. Çünkü yanında maskülen bir erkek var. Ona karşı böyle davranamaz ki. Erkek maskülen davrandığı için ister istemez kadın da feminen davranıyor. Ve bak az önce de söyledim. Eğer arkadaş olmak istiyorsan ol. Benim videolarımda sevgilimden bahsederken kız arkadaşım dediğimi duymazsın. Ya da belki bir iki defa ağzımdan kaçmıştır. Çünkü o benim kız arkadaşım değil. Arkadaşım değil. Sevgilim. Üstün Erkeğin Yolu kitabında, The Way of the Superior Man kitabında David Deida bundan lovers olarak bahsediyor. Yani aşıklar. Kendi eşinden de my lover olarak bahsediyor. Yani aşkım. Ancak Türkçe'de gelip de yani aşkım lafını kullanmak daha çok sevdiğin insana söylenecek bir hitaptır. Yani sevdiğin insan hakkında bir şey anlatırken ya işte biz aşkımla bunları yaptık falan filan demezsin. O yüzden ben de daha çok sevgilim kelimesini tercih ediyorum. Kız arkadaşımdansa bu çok daha iyi. Ve kendisi de diyor ki girlfriend kelimesi yerine, yani kız arkadaşım kelimesi yerine lovers kelimesini kullanmak bu aradaki polarizasyonu sağlamakta çok daha sağlam temeller atacaktır. Çünkü kendi dilinde bile bazı değişikliklere gidiyorsun. Kız arkadaşım demiyorsun. Sevgilim diyorsun. Bak gerçekten şunu aklına yaz, tamam mı? Eğer işte benim sevgilimle %50-50 olmam lazım, her şeyi beraber yaparız, işte erkeklerin nasıl olacağına karar veremezsiniz düt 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 diyorsan geçmiş olsun. Yani bu videoda dediklerimi iyi dinle. Çünkü muhtemelen gelecek ilişkilerinde ya mutlu olmayacaksın, kız seni aldatacak ya da muhtemelen saygı duymayacak. Bunlar gerçek. Çünkü sana şunu söyleyeyim. Maskülen bir erkek her zaman feminen enerji arayışındadır. Feminen bir kadınsa her zaman maskülen bir enerji. Sen niye çoğu erkek bir evlilikteyken gidip de karısını aldatıyor zannediyorsun? Çoğu erkek. Niye? Karısı bak şeyleri görmüşsündür internette. O kadar işte dünyaca ünlü bir modeldir kadın. Ama yine de erkek çirkindir. Ona rağmen gider kadını aldatır. Kadın aşırı güzel olmasına rağmen. Olay sadece güzellik değil. Eğer yanındaki kadın feminen enerjisini sana göstermiyorsa, eğer feminen enerjiden seni aylarca, yıllarca uzak tuttuysa bu durumda yapacağın şey ya ayrılmak olmalı ya da aldatmak. Ve çoğu erkek de ayrılmaya cesaret edemediği için aldatmayı tercih ediyor. Kadınlarda da aynısı geçerli. Eğer yanında gerçekten lider olarak bir erkek görmediği zaman başka lider olarak gözüken erkeklere ister istemez yöneliyorlar. Bu insan doğası.
Ve belki de şu an bu söylediklerim sana çok toksik, aptalca, cahilce geliyor olabilir. O zaman biraz da biyolojiden konuşalım. Evrimden. Eskiden kadınlar doğal bir ortamdayken erkeklerin savunmasına muhtaçtı. Çünkü kadın fiziğini düşündüğü zaman ve erkek fiziğini, kas gücünü düşündüğü zaman bir erkek tek eliyle bir kadını öldürebilir ve bayağı da kolaylıkla. O yüzden eskiden, çok eskiden özellikle eğer bir kadının eşi yoksa ya da eğer bir kadını kabul etmiş bir kabile yoksa o kadının herhangi bir şekilde tecavüz edilmesi ya da öldürülmesi olası. Çünkü düşünsene, kendi kabilen var zaten. Kabilenin dışından bir tane insan görüyorsun, bir kadın, erkeksin, seni herhangi bir şekilde kısıtlayacak bir kural yok. O zaman zaten herhangi bir şekilde kendi dürtülerine sahip bile çıkmıyorsun. Çünkü insansın ve bu kadar evrimleşmedin. Aklın olabilir ancak vicdanın o kadar, şu anki kadar sert bir şekilde koşullandırılmıyor. Orada o kadının başına neler gelir? Öyle. O yüzden kadınlar ister istemez zaten evrimsel olarak bir erkeğin onların yanında bulunmasına muhtaçlardı. Bu yüzden düzenli olarak sevgi arayışı içerisindeler. Bir erkeğin onlarla beraber olması hala günümüzde bile arayışı içerisindeler. Hatta şey de görmüşsündür bak, kadınların özellikle çok geliştiği alanlardan bir tanesi bu. Instagram'da bir tane kadının postunun altına bir sürü kadın şey yazar. Ay çok güzelsin, ay çok şöylesin, ay böylesin. Ve bunların samimiyetsiz olduğunu bilirsin değil mi erkek olarak? Yani sen gidip de bir post attığın zaman ben onun altına of Ahmet çok yakışıklısın yazmam. Çünkü bu gayce. Ama kadınlar için böyle değil. Çünkü kadınlar erkekler gibi fiziksel olarak güçlü olmadığı için kendileri daha çok psikolojik olarak diğer insanlarla topluluk oluşturmaya meyilliler. Onlara yakınlaşmaya meyilliler diyeyim. Yani sen belki de evet bir şeyleri kaldırıp indirip işte gidip hayvan avlayıp kendi topluluğuna faydalı işlerde bulunuyor olabilirsin. Ancak kadınlar bunu yapmadı. Erkekler yaptığı için kadınlar da daha çok duygusal olarak söylemleriyle, hareketleriyle bunu belli ediyorlar. Çoğu kadına sorsan işte gerçekten de arkadaşım burada güzel çıkmış mı desen, ki arkadaşı full çirkin olmasına rağmen der ki evet, hani evet gerçekten güzel, o benim biricik arkadaşım der. Kadınların evrimsel sistemde hayatta kalma içgüdüleri diğer kadınlara karşı, diğer erkeklere karşı o kadar güçlü bir şekilde evrimleşmiş ki bunu yaptıklarının bile farkında değiller. Bu yanlış bir şey değil bu arada. Ya ben mesela sevgilim de yaptığı oluyor, tamam mı? Kendisini yorum attığı vesaire oluyor. Ben zaten ister istemez niye yaptığını biliyorum. Niye buna kodlandığını. Gidip de işte aa sen yalancısın falan demiyorum. Kadın doğası bu şekilde. Bu şekilde zamanla kadınlar hayatta kalmış ve hala bu şekilde devam ediyorlar. Ancak biz erkekler olarak gidip de diğer erkekleri övmeye ihtiyacımız yoktu hayatta kalmak için. Ya da beraber işte güvenilir bir ortak olduğumuzu göstermek için, arkadaş olduğumuzu göstermek için. Ancak kadınların birbirlerine karşı bunları belli edebilmesinin tek yolu sözlü iletişimdi ya da duygusal iletişim. Şimdi kadın doğası bu şekilde işliyorken, yani bir erkeğin sevgisini istiyorken, bir liderin yanında bulunmasını istiyorken, çünkü şöyle düşün, eğer bir kadın yanında kendisinden daha fiziksel olarak güçlü birisini istiyorsa, ona güvende hissettirecek birisini istiyorsa bir lider de istiyordur değil mi? Yani bir insan hem lider olup hem de yanındaki insanı yönetmesi gerekirken güvende hissedemez.
Ancak günümüzdeki insanlar, yani ilişki hakkında o kadar çok gerçekten herkes bilgi sahibi olduğunu zannediyor ki. Hayır işte ilişkiler, o işte kadınla erkek aynı olmalıdır, işte ben sevgilim ne derse onu yaparım, hanımcılık kazanacak, hanımcı olan erkek şöyledir böyledir, karını mutlu et. Hayır. Bak tabii ki de sevdiğin insanın mutlu olması gerek, ben ona bir şey demiyorum. Ben de sevgilimi mutlu etmeye çalışıyorum, o da beni mutlu etmeye çalışıyor. Ancak benim onu mutlu ediş biçimim, onun beni mutlu ediş biçiminden farklı. Ben ona güven sağlıyorum ama karşımdan güven beklemiyorum. Küçük bir örnek vereyim. Ben sevgilimle bir kafeye gittiğim zaman, tamam mı? Ya da bir yere gittiğimde oturacağımızda ortak bir alan, diğer insanların gelip çıkabileceği. Ben genelde kendimi, o bunun farkında değil, bu videoyu izlerken öğrenecek. Ben genelde kendimi insanları görebileceğim şekilde konumlandırırım. Genelde arkam duvara doğru olur ve tüm mekanı görürüm. Bunu da bilerek seçiyorum. Çünkü eğer dışarıdan birisi gelip içeride girdiğinde çıktığında işte yanımızdan birisi geçerse bunları kontrol edecek. Birisi bize saldırdığı zaman bizi koruyacak kişi benim. Çünkü ilişkideki lider, ilişkideki koruma görevi bende. Yani diyelim ki akşam karanlık bir yerden yürüyoruz, tamam mı? Bu karanlık yerden yürürken eğer oradan birisi çıkıp bize saldırabilecekse ve ben bunun farkındaysam orada söz sahibi benimdir. Derim ki bak buradan yürümeyelim, bize zarar gelebilir, seni koruyacak olan kişi benim ancak ben de seni burada koruyamayabilirim. O yüzden buradan yürüyelim. Liderlik vasfını zaman zaman, hatta zamanın çoğunda üstlenmem gerekiyor olabilir. Ve genelde bana şöyle şeyler soruyor. Furkan sen niye sağda solda insanları inceliyorsun, niye dikkat ediyorsun kafeye girip çıkan kişilere? Kendisi çünkü bunlarla uğraşmasın diye. Bir kadına sağlayabileceğin en önemli şeylerden, en güzel şeylerden bir tanesi güvenlik hissidir. Senin yanında güvende hisseder, senin yanında mutludur, senin yanında dışarıdan tehlike gelir mi, bir şey olur mu falan filan diye düşünmesine gerek kalmaz. Ancak şöyle düşün, aynı kadın, senin sevgilin. Yanında kardeşi var ve kardeşi ondan küçük. Kız kardeş olabilir, erkek kardeş olabilir. Onunla beraber dışarıda yürüyorlar, parkta yürüyorlar, bir yerde yürüyorlar. Senin sevgilinin kardeşini korumak için sürekli olarak benim az önce sevgilimin yanında yaptığım gibi etraftaki tehlikeleri izliyor olması gerekir. Çünkü senin sevgilinin kardeşi etraftaki tehlikelere bakmayacak. Etrafta bir sıkıntı çıktığı zaman o çocuğu koruyacak olan kişi senin sevgilin. Ve benim ilişkimde de olduğu gibi ve günümüzdeki %99 erkekle kadın ilişkisinde olduğu gibi bir sıkıntı çıktığı zaman erkek adımı atacaktır ve orada kadını koruyacaktır, kendisini de. O yüzden burada sorumluluğu benim elime almam gerekiyor. Liderlik vasfı göstermem gerekiyor. Bak, şunu çok net bir şekilde söylüyorum, tamam mı? Normalde benim tavsiyemi dinlemiyorsan dinleme. Zaten o videoyu beğenen, zaten Gönenç Akademi içerisinde benim söylediklerim, benim maskülenlik hakkında anlattıklarımı dinleyen ve bunları kendi hayatına ekleyen bir sürü insan var. Ve bu insanlar gerçekten de gelecekte iyi yerlere gelecekler. Beni dinlemezsen olacak şeyleri söyleyeyim, tamam mı? Çok mu dinlememek istiyorsun? Tamam, git dışarıda kendin gör. Ancak 2 yıl sonra bu videoya gelip Furkan haklıymış. İlişkimden şöyle böyle ayrıldım ve sevdiğim kadın beni böyle aldattı, şöyle yaptı. Ya da aldatmasa da diyelim ki gerçekten sevdiğin kadın kaliteliydi. Ama sen yine de maskülen olmadın.
Ve seni aldatmadı. Ancak geldi senden ayrıldı. Yeterince lider olamadığım için, şöyle olduğu için, böyle olduğu için ilişkim bitti. Ve sevgilim şu anda çok daha maskülen birisiyle, çok daha başarılı, çok daha erkeksi birisiyle sevgili oldu falan filan. Buraya gelip bunları yazarsın. Tamam mı? Su molası. <laughs> Su döktüm. Elim ayağım titriyor. Her neyse. Şu anda benim sana verdiğim tavsiyeleri dinleyip dinlememen inanılmaz da önemli değil benim için. Çünkü muhtemelen daha önce Instagram'dan konuşmadıysak, Gönenç Akademi'de gelip hani aktif olarak bir şeylere katılmıyorsan falan seni tanımıyorum zaten. Ancak ben bunları uygulamanı şu yüzden istiyorum. Çünkü ben dışarıya çıktığım zaman garip garip ilişkiler görmek yerine, mutsuz ilişkiler görmek yerine maskülen ve feminenin iyi bir şekilde ilişki yürütebildiğini görmek isterim. Etrafımda maskülen erkekler ve maskülen kadınlardan oluşmuş sağlıklı ilişkiler görmek, sağlıklı çocuklar yetiştiğini görmek isterim. Benim ülkemdeki insanların sağlıklı bir şekilde ilişkiler kurduğunu görmek isterim ve ben bunu umursuyorum. Ve hani bana gerçekten bazen çok değişik geliyor. Ben niye burada oturup götümü yırtıyorum sen bir şeyleri anla diye. Ben bilmiyor muyum şey yapmayı? Bir önceki videoda oturup işte kadın ve erkek nasıl %50 %50 ilişki yürütür bunları anlatmayı. Çok daha fazla izlenir. Bir önceki video yüzünden ben abone kaybettim ya. Bak videoyu çektiğim için abone geldi demiyorum. Abone sayısı şu an ekside. Abone olanlardan çok abone giden var. Ve muhtemelen bu kişiler benim bu videomu izleyip feminen olduğu için aşırı alıngan davranıp abonelikten çıkan erkekler. Çünkü diyor ki işte erkek böyle olunmaz ki. Bazı kızlar var aşırı maskülen olduğu için ve kadınların feminen olması gerektiğini söylediğim için işte kadınlar da maskülen olmalı falan diyen kadınlar. Bunlar çıkan kişiler. Ve şöyle yorumlar da vardı. İşte erkeklik böyle olunmaz da şöyle olunmaz da erkeklikte şöyle yaparsınız, kendi yolunuzu şöyle yaparsınız. Evet. Yani oturup da birisinden erkek olmanın harfi harfine nasıl olacağını öğrenemezsin zaten. Öğrenmemelisin. Kendine özel özelliklerin olmalı. Burada beni dinliyorsun. Çünkü muhtemelen diğer internetteki insanlar gibi değilim. Ama ben de bir erkeğim. Ama beni dinliyorsun çünkü kendime has bir tavrım var, kendime has alışkanlıklarım var, konuşmam var. Bu yüzden beni belki de dinlenebilir görüyorsun. Ve sana şunu söyleyeyim. Benim az önceki videoda, bir önceki videoda anlattığım şeyler zaten bir erkeğin minimum sahip olması gereken şeyler. Onun üstüne koyacakların sana artı olur, sana özel olur. Yani gidip de arkadaşlar işte erkeklik böyle olur. Erkek olacaksan lider olacaksın. Erkek olacaksan duygularını kontrol etmesini bileceksin. Erkek olacaksan doğru yerde doğru riski almasını bileceksin. Bunlar temel zaten. Bunların üstüne koyacakların sana artı olarak gelir. Evet. Bunun üstüne koyacaklarını belki de çok özel şeyleri, çok niş şeyleri, işte karınla nasıl sevişeceğini başka bir erkekten zaten dinleme. Onu da sen kendin çöz. Beraber çözün. Onları gelip de ben sana anlatmayacağım zaten. Ancak oturup da eğer eşini mutlu etmek istiyorsan, sevdiğin kadını mutlu etmek istiyorsan ya da sevdiğin kadın ya da eşin yoksa ileride sevgilin olduğu zaman sevgilini güvende hissettirebilmek istiyorsan, mutlu hissettirebilmek istiyorsan ya da en başta bir kadının sana çekilmesini istiyorsan maskülen davranmak zorundasın.
Benim etrafımda gördüğüm en büyük hata şu. Kendi arkadaşlarımda bile. Bak şey diyenler vardı yorumlarda. O da aklıma geldi. Adam diyor ki işte hedefiniz olsun, bunun için çalışın. Zaten kadınlar sizi bulacaktır. Hayır. Benim çevremde bir sürü aklını hayalini almayacağı üniversitelerde, aklını hayalini almayacağı bölümlerde okuyan arkadaşlarım var. Köpek gibi başarılılar. Köpek gibi gelecekler onları bekliyor. Ancak hala ilişkilerinde mutlu değiller ya da ilişkileri yok çünkü kadınları kendilerine çekemiyorlar. Çünkü maskülen davranmıyor bu adamlar. Sadece kariyerle, aşırı çalışmakla, aşırı başarıyla, parayla, pulla olmuyor. Evet, belli bir kesim kadını çekersin kendine ama bunlar ucuz kadınlar olur. Sadece parana bakan, başarına bakan. Eğer gerçekten seni seven, sana aşık olan, gününün belki de yarısını, yarısından fazlasını seni düşünerek geçiren bir kadın istiyorsan maskülen olacaksın. Çünkü senin hakkında bu kadar güzel şeyler hissettirecek ona. İşte gerçekten de güvende hissettiğim diğer eski sevgililerim gibi olmayan ya da etrafımdaki diğer hiçbir erkek gibi olmayan o benim ya, sevgilim olduğu için minnettarım diyeceği kişi olmak istiyorsan maskülen olmak zorundasın. Oğlum bak ben burada götümü yırtıyor olmak zorunda değilim ya. Ancak bir önceki yorumları okuduğum zaman o kadar şaşırdım ki. Çünkü ben en azından şunu beklerdim. Ulan bu kanalı izliyorsan diğer o Sikim Sonic kişisel gelişim videolarını izlemiyorsan bir farkın vardır değil mi diğer insanlardan? Bazı şeyleri sorgulayabiliyorsundur. Ulan dışarıda baktığım zaman bir kadınla bir erkeğe bunlar evine gittiğinde köpek gibi sevişiyordur ya da sevişmiyordur diyebilesin. Ulan gerçekten şaşırıyorum bazen. Ya dışarıda gerçekten köpek gibi sevişiyor dediğin insanlar %50-50 olanlar mı? Maskülen ve feminen olanlar mı? Daha nasıl açıklayabilirim? Daha ne demem gerekiyor? Gerçekten bazen şaşırıyorum. Ve en azından bu kanalın izleyicilerinin çok daha bilinçli olmasını beklerdim. Ama bazen gerçekten üzülüyorum. Ama sorun değil. Ben fikrimden dönmeyeceğim. Sırf abone kaybediyorum diye de doğrusunu bildiğim şeyin gidip de yanlışını öğretmeyeceğim. Çünkü doğrusu bu. Ben bu kanalı izleyen, en azından abonelikten çıkan insanlar var ya, sorun değil. Bu kanalı izleyen, belki de bu maskülenlik, feminenlik üzerine verdiğim tavsiye alacak 500 kişi, 1000 kişi, 2000 kişi sıkıntı değil. Bu kişiler gelişsin. Tamam mı? Sıkıntı değil. İleride çevremde bulunmasını isteyeceğim insanlar da bunlar zaten. İleride benim ülkemi kurtaracak olan, çocukları yetiştirecek olan kişiler de bunlar zaten. Ya da ülkeyi kurtaracak olan kişiler maskülen erkekler, feminen kadınlar zaten. Ya da bunlardan çıkacak olan çocuklar. O yüzden geri kalanının ne düşündüğü hiç de umurumda değil. İkinci su molası. Bu sefer üstüme su dökmeyeceğim. Diyeceğim şey şu ki. Eğer Feminen bir kadın istiyorsan ve bu kadının gerçekten sana sırılsıklama aşık olmasını, ileride 10 yıl boyunca, 20 yıl boyunca bile evli kaldığınız zaman sana olan çekimini kaybetmemesini istiyorsan maskülen olmak ve kalmak zorundasın. Çoğu erkek ilişkide ilk başta çok maskülen olsa da ilişkinin rahatlığından dolayı maskülenliğini kaybedip, o hedeflerine olan vizyonunu kaybedip, belki fiziğini kaybedip, yani genel olarak disiplinsizleşen, belki de tembelleşen erkekler olabiliyor. Ancak sen eğer maskülen bir erkek olursan ve maskülenliğini de korursan, kardeşim beni dinle. Diğer etraftaki gibi bu feminist propagandaya maruz kalmazsan ya da gidip o yorumlardaki solucanların dediklerini dinlemezsen, işte erkekler şöyle olmalıdır, sus. Erkeksen ve feminen bir ilişki istiyorsan maskülen olmak zorundasın. O zaman gerçekten seni güzel bir ilişki bekliyor. Gerçekten de oturup dışarıdan bazı şeyler öğrenebiliyorsundur demektir. Çoğu insanın hayatta başarılı olamamasının ya da hayatta kendi hatalarından ders çıkaramamasının sebebi fazla küstah olması. Diyor ki işte ben sevgilimden ayrıldım çünkü sevgilim şerefsizin, itin, pisliğin, işte kaşarın tekiydi. Oğlum sen çok mu iyiydin? Kız belki sana günlük ilişkinize küfrediyordu, hakaret ediyordu. Çünkü sana saygı duymuyordu. Saygı duyulacak birisi değildin. Ama hiçbir zaman kendine bakmak yerine diyorsun ki işte hep benim sevgilim böyle. Biraz daha olgunlaştığın zaman ve hataları biraz daha kendinde aramaya ve gerçekten kişisel gelişimde seviye atlamayı istediğin zaman tekrardan buraya gel konuşuruz. Ve eğer zaten videonun başından beri evet hani Furkan haklısın, evet doğru, bunlar doğru. Eğer feminen bir kadın istiyorsan maskülen bir erkek olmalısın vesaire diyorsan ve belki de maskülenlik hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsan ya da maskülensen ve bu maskülenliğini geliştirmek istiyorsan açıklama kısmından da maskülen kişisel gelişim topluluğumuza katılabilirsin. Oradaki paylaşımların hepsi de maskülenlik çerçevesinde kişisel gelişimle alakalı ve içeride de birebir olarak ben sana nasıl daha maskülen olabileceğini ve kişisel gelişimde nasıl seviye atlayabileceğini ve aynı zamanda ilişkinde nasıl daha iyi yerlere gelebileceğini anlatıyorum. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Ve muhtemelen çoğu zamanki en kötü durumun küstahlık olacak. Her şeyi ben en iyi biliyorum demiyorum. Ancak otur ve süzgecinden geçir, tamam mı? İşte her şeyi ben bilirim, işte Furkan sen kesin yanlışsın çünkü %50-50 ilişki olması lazım. Çünkü ben asla sevgilimle, karımla işte sonsuza kadar hiçbir zaman sevişmek istemiyorum. Çünkü aramızda cinsel çekim olsun istemiyorum. Çünkü %50 ilişki en iyisidir.